Ferda Hanım merhaba, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk Işın Hanım.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ki. Ben gıda mühendisiyim. Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Mesleki hayatımı Tarım ve Orman Bakanlığı'nda sürdürdüm. Çeşitli denetim ve mevzuat aşamalarında, birimlerinde. Emekliyim 4 yıldır. Danışmanlık ve eğitim hizmetleri konusunda devam ediyorum.
Evet, çok güzel. Peki, meyve sebze gibi gıdaları alırken nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü bazı kişiler şeklinin bozuk olması, eğri büğrü olmasının daha organik olduğunu, daha iyi olabileceğini düşünüyor. Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Şimdi gıda üretiminde bize öğretilen ilk şeylerden birisi kalitesiz ham maddeden kaliteli ürün elde edemezsiniz. Ve tüm mevzuat da bunun üzerine kurulmuştur. Ham madde tanımları yapılırken ezik, şekli, kuru, şekilsiz vesaire ürünlerden ham madde seçilmemesi gerektiği yönünde. Dolayısıyla bu aslında biraz ziraat mühendislerinin alanına giriyor. Çünkü tarladaki ilaçlama, ürünü yetiştirme gibi aşamalarda yani onu teknik olarak ziraat mühendislerinin uzmanlık alanı ve ezik, şekilsiz ürünlerin doğal olduğuna dair intiba da bize göre çok hatalı. Çünkü belki topraktaki yetersiz vitaminden dolayı şekilsiz olabilir bu meyve sebzeler.
Evet.
Bu doğal diye besleyici olduğu anlamı çıkmaz.
Hı hı.
Alışveriş yaparken de şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tarladan markete, pazara gelene kadar geçen süreyi biz bilemiyoruz. Ambalajlı olmadığı için de bu tür yerlerde tüketim tarihi ya da tavsiye, yani ne zamana kadar tazeliğini koruyacağını bilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla yani şekilli ürünleri almayı tercih etmemiz lazım.
Evet, peki, evet. Tereyağı, margarin gibi ürünleri alırken de bazı yargılarımız var. Örneğin sarı olursa daha iyidir, daha doğaldır gibi. Süt alırken bunlarda nereye dikkat etmeliyiz?
Şimdi öncelikle tereyağı tabii ki çok kıymetli bir ürün, çok özel bir ürün. Hayvansal vitaminleri, besin öğelerini alabileceğimiz çok özel bir ürün.
Evet.
Rengi açısından evet, tüketici biraz üreticiyi de haksız kazanç sağlamaya çalışan bazı kişileri de yönlendiriyor. Sarı tereyağı almak gibi bir algı var. Yani sarıysa tereyağıdır algısı var.
Evet. Evet.
Ancak biliyoruz ki koyun, keçi, inek, manda sütlerinden de tereyağı yapılıyor.
Hı hı.
Ve sütün içindeki A vitamini ve beta karoten yağ rengini veren özellikler. Mesela koyun sütünden yapılan tereyağları daha beyaz, inek sütünden yapılanlar daha krem. Bu şekilde gidiyor. Yani beta karoten fazlaysa, ki inek sütlerinde öyle, daha kremsi renk oluyor.
Evet.
Yani rengine bakmaktan ziyade aldıkları ürünün hayvansal ürün olduğu için acılaşma, mikrobiyolojik bozulmalar olabileceği için hayvansal ürünlerde son tüketim tarihi belirtilen ürünleri tercih etmek gerekiyor. Pazarda veya markette böyle kendi peynirlerde özellikle bunu yaşıyoruz. Tereyağı da bu açıdan aynı şekilde satılabiliyor. Orijinal ambalajından çıkarılıp porsiyon porsiyon yeniden streç filmlere sarılabiliyor.
Evet.
İşte bu aşamada en büyük riski yaşıyoruz tüketici olarak. Çünkü üretici bunu ambalajına koyarken her tür teknik altyapısını kullanarak hijyenik şekilde paketleyip piyasaya öyle arz ediyor. Ama biz satın alırken orijinal ambalajı bozulmuş ve porsiyonlanmış ürünleri alıyoruz ve bunun fabrikadan çıkıştaki son tüketim tarihi bozulmuş oluyor artık. Yani bir o ambalajlama sırasında belirlenen sağlıklı tüketim aşamasında kriteri kaybetmiş oluyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğunca orijinal ambalajında üreticisinin pazarladığı ürünleri almaya çalışmamız lazım.
Hı hı. Peki süt ve süt ürünleri alırken nelere dikkat edelim? Örneğin süt, kaymak,
Evet, veya peynirde söyledik.
yoğurt.
Yoğurt ve sütle ilgili de şunu söyleyebilirim. Bir kere alışverişte ihtiyaca göre almak lazım. Son yıllarda artık alerjen özellik, yani alerjiye dayalı hastalıklar yaşayabiliyoruz. Laktoz alerjimiz olabiliyor. Bununla ilgili gıda sektörü çok büyük yatırımlar yapıyor. Büyük çalışmalarla belirli özel beslenmesi gereken tüketicilere yönelik ürünler piyasaya arz ediyorlar. Dolayısıyla ürünün bir kere Ambalajının sağlam olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Son tüketim tarihine bakmamız gerekiyor. Eğer alerjimiz varsa mesela laktozsuz süt, laktozsuz yoğurt gibi ürünleri tercih etmemiz gerekiyor. Ve soğuk zinciri de kırmamamız gerekiyor. Yani en son alışverişte en son hayvansal gıdaları almalıyız. Eve gelir gelmez de ilk önce buzdolabına hayvansal gıdaları yerleştirmeliyiz.
Evet. Hı hı.
Onun dışında başka yani söyleyecek bir şey bilemiyorum.
Peki dolapta koyacağımız yerler önemli mi mesela? Yumurtayı, sütleri, işte peynir, yoğurt, tereyağı gibi.
Tabii buzdolapları artık çok gelişti, eskisi gibi değil.
Evet.
<laughs> Sirkülasyonu gayet güzel buzdolaplarımız var ama en soğuk yere hayvansal gıdalarımızı koymamız lazım.
Hı hı.
Onun dışında yumurtanın zaten kapakta olduğu belli. Bir de buzdolabını çok sık açıp kapatmamak lazım ki onun içindeki ısı sürekli alçalmasın.
Evet.
Çünkü en kısa bir ısıdaki oynama gıdalardaki mikrobiyolojik üremeyi tetikleyecektir. Ağzı kapalı olması lazım özellikle bu tür gıdaların.
Bunlar peki bunları aldıktan sonra sıra baharata geldi. Baharatlarla ilgili önerileriniz neler olacak?
Evet, baharatta da bu saydığım birçok üründe mevzuat var. Ürünlere özel tebliğlerimiz var. Nasıl üretilmeli, ürün özellikleri neler olmalı ve etiket bilgilerinin yani tüketiciyi nasıl bilgilendirmek gerektiği belirtiliyor. Baharat da böyle bir ürün grubu. Çok aslında risk taşıyan bir ürün. Çünkü her tür nemli ortamda piyasada gördüğünüz, şöyle söyleyelim, piyasaya arzı önemli, ambalajlı olması yine çok önemli. Çünkü rutubetten, haşereden çok çok etkilenebilen ürünler. Aflatoksin denen biliyorsunuz toksik bir ürün oluşuyor baharatlarda.
Evet.
Mesela biz aktarlardan, baharatçılardan genelde alıyoruz. Hanımlarımız çok seviyor oranın güzel kokusunu, ruhunu.
Evet.
Ama orada da satış kriterlerimiz var. Çok temiz kutularda, ağzı kapalı satılması gerekiyor. Ve mutlaka o baharatların yanında Eğer ambalajlı değilse, yani baharatları ambalajlı satışı mümkün. Mevzuat buna izin veriyor ama lütfen alışveriş yaparken baharat konusunda kapalı olması, serin bir yerde muhafaza edilmiş olması ve mutlaka özellikle öğütülmüş baharatlarda hasat yılıyla birlikte bir bilgilendirme olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Ambalaj ürünü almak her zaman için daha güvenilir.
Evet. Peki ambalajlı mı saklayalım yoksa cam kavanozlara mı koyalım ya da teneke kavanozlara mı?
Şöyle, yani ambalajını açtıktan sonra çok temiz, bir yerde, temiz bir kavanozda saklayabiliriz. Onda sıkıntı yok ama dediğim gibi ışık görmeyecek, nem almayacak, bu tür şeylere dikkat etmek gerekiyor.
Evet, tabii ki. Çok önemli. Şimdi de kemofobi ile ilgili düşünceleriniz neler?
Kemofobi, siz de biliyorsunuz aslında fobi bilmediğimiz şeylere karşı gelişen bir korku.
Evet.
Kemofobi aslında genel anlamda kimyayla, kimyasal maddelerden korkma, işte hastalık yapıcı ajan olması. Ama tüm dünya kimyadan oluşmuştur.
Evet.
Yani bundan nasıl bir korku yaratılır bilmiyorum ama gıdayla alakalı olduğu zaman E numarası olan katkı maddeleri, yani en büyük korkumuz. Sanıyorum bu şekilde bağlamak doğru olur.
Evet.
E kodlu katkı maddeleri tüm dünyada bilimsel araştırmalar sonucu insanlarda hastalık yapmayacak miktarda kullanımları belirlenmiş. Ne kadar, hangi gıdada kullanılabileceği belirlenmiş bileşenler.
Hı hı.
Dolayısıyla bir gıdayı üretirken hiçbir üretici oluk oluk katkı maddesi katmaz. Ya rengi arzu edilen ölçüde olmaz, ya koruyucu katıyorsunuz. Amaç o ürünün raf ömrünü uzatmaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların bilimsel araştırmalar sonrasında ne kadar miktarda kullanılmasının belirlendiği bilinirse en azından gıdadaki kimyasallar açısından bir korkuyu önleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Evet.
Ayrıca mesela pestisitler var tarım ürünlerinde kullanılan. Onlardan da korkuluyor, tüketici çok korkuyor. Ama bunlar da maalesef evet trafikteki ehliyetsiz sürücü örneği gibi yani bilinçsiz üreticilerden kaynaklanan bir takım riskler tabii ki mevcut. Ama çok dengeli beslendiğimiz zaman bir üründen sürekli aynı üründen çok tükettiğimiz zaman bu risk olabilir.
Hı hı.
Ürün çeşitlerini değiştirebiliriz. Alışveriş yaptığımız firmaları değiştirebiliriz.
Evet.
Bu şekilde riski tüketici olarak azaltabiliriz. Yani bu biraz bilimsel olmayan bir açıklama oldu şu anda söylediğim ama tüketici korkusunu önlemek adına yani tükettiğiniz kimyasallar vücutta birikim yapacak kadar tüketirseniz size zarar olacak.
Hı hı. Tabii. Evet.
Bunu bilirsek kimyasal ürünler yani kimyadan korkmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, doğru. Peki, bu tür kimyasallardan vücudumuzu arındırmak için yapmamız gereken bir şey var mı mesela? Günlük su içme miktarı.
Anlayamadım.
Kimyasallardan vücudumuzu arındırmak için yiyeceklerden geçen. Örneğin çok su içmemiz mi gerekiyor?
O biraz tıp konusuna giriyor. O konuda ben pek bir şey söyleyemeyeceğim ama dediğim gibi bir mesela ben kişisel bir şey söyleyeyim. Genelde anneler çocuklarına sucuk salam yedirmezler. Çünkü katkı maddesi çok onda vesaire.
Evet.
Benim çocuğum çok sever. Sucuğu da salamı da çok sever. Ben çok uzun aralıklarla az miktarlar onun hani şeyini köreltmek açısından yediriyorum.
Hepsini körelt.
Çünkü önemli olan yine vücudunda birikim yapmayacak ölçüde tüketmesi önemli.
Evet.
Yani bu bakışıyla bakılabilir ama diğer konuda ben bir şey söyleyemeyeceğim. Yani su içilir, işte yoğurt yenir falan.
Evet, evet. Evet. Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim değerli bilgiler için. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim sevgiler.
Sağ olun.